Selamlar, hayatımızın en önemli günlerinden birisi. Hayatımızdan bir kesit, ömrümüzden bir parça. Şu zamanımızın kıymetini bilmek gerçekten çok önemli. Görüyorsunuz bugün de hava bulutlu, soğuk. Günler hızla akıp gidiyor. Zamanımız geri alamayacağımız şekilde hızla bitiyor. Ömrümüz çok kısa. Bunun bilincinde olarak hayatımızı bir plan dahilinde Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirmemiz, günlerimizi hayırda yarışmakla dolu dolu yaşamamız çok önemli. Hele de Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in anlaşılıp hayatı tatbik edilmesi, her zaman hayrın, Yüce Allah'ın rızasının, takvanın izinden gidilmesi çok önemlidir. Bunlar bizi hayata bağlayan, mutlu eden, bizi anlatan her şeydir.
Paramı verecekmiş falan.
İnsanlara dosdoğru bir örneklik. Hayatın nasıl yaşanması gerektiğini göstermek açısından da önemlidir. Biz kendimizi mükemmel görmüyoruz ama her zaman da hayrın, takvanın peşinden gitmeye çalışıyoruz. Yanlışın her türlüsünden uzak durmaya çalışıyoruz. Her zaman Yüce Allah'ın kelamının, dosdoğru olanın izinden gitmeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Gerçekten. İnsanlar hayırda yarışmaktan çekinmemeli, geri durmamalı. Bu dünyada o kadar fazla bizleri batıla sevk eden konu var ki sayamazsınız. Her türlü konu buna dahildir. Bunun için siz hayırda ne kadar fazla yarışırsanız, Yüce Allah'ı ne kadar çok anarsanız o kadar önemlidir. Tabi samimi olmamız, mütevazi olmamız da çok önemli. Yine şunlar çok önemlidir. Yaptığım tespitlerden birisi şu. Şu hayatta o kadar fazla haramda yarışan, dini bildiğini zanneden ama batılda yarışan, şeytana uyan kafir, münafık, müşrik var ki sayamazsınız. Çevrenize bakın, münafıktan geçilmiyor. İşine gelince menfaat, çıkar elde etmek için her türlü dini kullanıyorlar. Bir insan gösteriş sebebi olarak dini ritüelleri yaparsa münafıktır. Çok nettir.
Bir yerlere gelmek için, makam mevki elde etmek için namaz kılıyor. Birilerine bir şeyi göstermek için cumaya gidiyor. Bir yardım yapıyor, 50 tane kamera çekiyor. Fotoğraflar yayınlıyor, ben şunları yaptım gibisinden. Siz nasıl bir kafirsiniz ya? Böyle bir hayat olabilir mi? Bu şekilde bir Müslüman olamaz. Biz bu kafirleri de düzelteceğiz. Onu söyleyeyim yani. Biz bunları normal göremeyiz. Bunlara hadlerini de bildireceğiz. Bu kadar net söylüyorum. Herkes haddini bilecek. Yüce dinimiz İslamiyet'i kimse kendi tek elinde zannetmesin. Menfaati için her türlü kafirliği yapmasınlar. Biz bunları normal göremeyiz. Oruç lafını duyunca ne yapacağını şaşırıyorlar. Namaz lafını duyunca ne yapacağını şaşırıyorlar. Bu kadar da kafir bunlar. Menfaati için ama giderler. Gösterişen bir şeyleri yaparlar. Bunları biz söylüyoruz. Anlayan anlıyor. Biz kimseden lafımızı sakınmayız. Bu dünyada yaşayan herkes haddini bilecek. Bu dünyanın kimseye kalmayacağını, ben de dahil bütün insanların bu dünyaya kulluk için gönderildiğini bilsinler, anlasınlar. Kimseyi yargılamak için söylemiyoruz. Ama hataları da tespit edip söylemek durumundayız. Bunlara çözüm de üretmek durumundayız. Biz bunları düşünüyoruz. Her türlü kul hakkını, haramı yap. Sonra iki tane dini ritüeli kullan. Ben mükemmelim. Böyle bir hayat yok. Bunlar münafığın, kafirin önde gidenler. Bu kadar net söylüyorum. Takdir Yüce Allah'ındır ama haramlarda yarışanları biz normal göremeyiz. Normal kabul edemeyiz. Kul hakkını yiyorsun. Yetimin hakkını yiyorsun. Şu dünyada gelir herkese eşit dağılmış olsa ne şu an itibariyle açlıktan ölen bir çocuk olur veya yetişkin olur, ne de ihtiyaç sahibi olur. Doğru mu? İnsanlar zekatını verse malının, mülkünün, bu kadar fakir insan olur mu? Olmaz. Ama düşünmüyorlar. Her türlü keyfi, işin peşinde insanlar. Yarın nereye tatile giderim? Evine bir sürü malzeme yağdırıyorlar. Benim mülküm, istediğimi yaparım diyor. İstediğini yapamazsın işte. Onun da bir zekatı vardır. Öyle yaşamak istiyorsan da bunun bir hesabı olur. Onu da unutma. Zekat farz bir ibadettir. Mülkünü herkes düşünmeli.
Kendine yetecek olandan fazlasının %40'ını zekat olarak vermeli insanlar. Bunu da geçtim. Hayır yönünde neden yarışmıyor insanlar? Birine yardımcı olun ya. Bir şeyler alın, verin. Arkadaşınıza bir su alın, bir yemek ısmarlayın. Bunlar güzel işler. Niye insanlar bu hayırlardan kaçıyor ki anlamıyorum. Gerçekten. Sadece maddi açıdan da değil. Bir tebessüm, güzel bir söz, iltifat. Bunlar güzel işler. Tabii iyi niyetli olmamız lazım. Yüce Allah'ın rızası her şeyden önemlidir. Bu dünyanın hiçbir menfaatine takılmayın. Her türlü menfaat uğruna haram üstüne haramla hayatını idame ettiriyorlar ne yazık ki. İçkinin, kumarın, şans oyunlarının, zinanın, hırsızlığın, kul hakkının, faizin haram olduğunu bile bile yapıyorlar. Ama biz elimizden geldiğince dosdoğru bir şekilde yaşayıp hayatın hiçbir aşamasında yanlışı yapmayıp doğruda ileri giderek örnek olarak yaşamaya çalışacağız. İnşallah bu hataları da düzeltmeye çalışacağız. Ama yeter ki biz dosdoğru yaşayalım. Ne dini kullanan şu münafıklar, şu kafirler bir şey yapabilir. Kendini bu dünyada rezil ediyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Orası da ayrı bir konu. Bu dünyada kendini rezil rüsva etmekten, kandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Şeytanın yardımcıları, başka bir şey değiller yani. Ama biz elimizden geldiğince hakiki bir mümin, Yüce Allah'ın razı olduğu bir kul olarak yaşamaya çalışalım. Her zaman hayrın peşinden gidelim, şunu bilelim. Bize şah damarımızdan yakın olan Yüce Allah her anımızı görüyor. Onu bilerek yaşayalım. Birilerine bir şey göstermeye kimse çalışmasın. Kimse kendini kandırmasın. Yüce Allah'ın her anımızı gördüğünü bilerek, Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden giderek bir hayatı yaşayalım. Bu bize mutluluğu da getirir. Allah'ın izniyle ebedi saadeti de. İnşallah bu şekilde yaşar ve dosdoğru bir hayatı süreriz diyorum. Hoşça kalın.